Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Elhamdülillah, Rabbimize hamd ederiz. Sıhhat ve afiyetten ve huzurunda hakkı söyleme gayretinden dolayı bizi yeryüzünde izzetle yaşatsın. Salat olsun, selam olsun Nebi Aleyhisselam'a, önceki peygamberlere, sonraki al ashab, ezvaç ve etba ve sonrasındaki bütün mümin ve müminelere. Değerli dostlarım, bu dönemin ikinci konuşmasıyla huzurunuzdayız. Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın, istifade etmeyi nasip etsin. Dilimi çözsün, hakikati söyleme imkanını bana bağışlasın. Meselemiz, derdimiz Allah'ın dinini öğrenmeye çalışmaktır. Öncelikle kendi nefsimizde. Öğretmektir demiyorum, öğrenmeye çalışmaktır. Bu arada ben öğrenirken çevremdeki insanların da faydalanmasını arzu ettiğim için bu tür programlar yapıyoruz. Çantay, Hasan Basri Çantay Balıkesirli merhumun geçen hafta kimliğini sizlerle paylaştık. Onun iki namlı eserinden birisi on kere kırk hadis kitabı. Bununla ilgili bilgileri de verdim. Çantay merhumun Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim'inden insanlar istifade ediyorlar. Gerçekten çok değerli bir kitap. Geçtiğimiz oturumda da söyledim. Kur'an müstesna, Rabbimizin denetiminde olan Muhammed Mustafa Aleyhisselam müstesna, bütün insanlarda eksik vardır, noksan vardır, kusur vardır. Çantay merhumun da eksikleri, noksanları, kusurları mümkün olur. Olmazsa insan olmaz zaten. Ancak inancı vardır. Allah bir der. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi der. Ahiret var der. Öldükten sonra hesaba çekileceğiz der. Kur'an haktır der. Kısacası temel iman esaslarında sapma olmadığı için biz onu mümin kardeşimiz kabul ederiz. Müminin mümine duası da haktır.
Hem ondan kendimize dua hem bizden ona dua ulaşması amacıyla Balıkesir'de yaşıyoruz. Balıkesir'de yaşayan bir alimin Allah Resulü'nü tanıdığı çerçeveyi de görmek amacıyla böyle bir programa niyet ettik. Belki benim boyumu aşan bir programdır. Çünkü ben muhaddis değilim. Zaten hadisleri de tenkit etmeyeceğim. Yani kritik ve analiz etmeyeceğim. Bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çizilen çerçeveyi birlikte anlamaya çalışmak istiyorum. Şimdi kırk hadis üzerinde söz söylemek lazım biraz. Geçtiğimiz hafta o noktada bırakmıştık. Hadis-i Erba'in Arapçasıyla kırk hadis için bu manada çok eser verilmiş. Kayıtlarda Peygamber Efendimizin zamanında yaşayana sahabe derler. Allah Resulü ile dostluk kurmuş olan insanlara, arkadaşlarına Efendimizin onun zamanında ondan görerek veya dinleyerek bir şeyler öğrenmiş. Görenler özellikle sahabe tanımı görmeye matuftur. Detaylara girmiyoruz. Birçok şey söyleniyor. Onlara da girmiyoruz. Birinci kuşak sahabedir. İkinci kuşak tabi'in deriz. Sahabeyi örnek alanlardır. Özellikle zamanımıza Kur'an'ın açıklaması, Efendimizin hadisleri başta olmak üzere İslam'ın literatürü tabi'in döneminde kayda geçerek sistematik bir biçimde ulaştırılmıştır. Sahabe yaşamıştır, öğretmiştir, tabi'in yaşamıştır, öğrenmiştir, bir de not etmiştir, kitaplaştırmıştır, sistem haline getirilmiştir. Yani işte mesela Hasan-ı Basri geçmişte yaşamış Basralı Hasan, ulemadan, tabiinden diyelim, zevat gibi Allah Resulü'nün ashabını görenler, bir de o tabiini gören üçüncü halka tebe-i tabiin deniyor. Yani Allah Resulü'nün ashabına uyanlara uyanlar. Türkçesi bu demek. Allah Resulü'nün arkadaşlarının efendim yorumları, anlayışları, yaşayışları ile beslenip hayatını tanzim eden insanlara uyanlar, bu kimseler döneminde ilk defa Hadis-i Erba'in dediğimiz Çehil, Farsça'da hadis çehil, yani kırk hadis ifadesi her dilde kendi diliyle söylenebilir. İşte bu anlamda kırk hadis kitabı ilk defa tebe-i tabi'in dediğimiz Peygamberimizi görenleri gören, yani ikinci kuşak, üçüncü kuşak, üçüncü halkadaki insanlardan ilk defa kırk hadis yazanı görüyoruz. kırk hadis derleyeni, toplayanı. Hadisleri tabii kendisine göre yazmıyor. Hadis rivayeti ve usulleri konusunda şu anda usul bilgisidir. Detaylar üzerinde durmayacağız. Ancak bu İslam kültür tarihinde zapt dediğimiz muhafaza, koruma altına, bilgiyi koruma altına alma çalışmasında, sistemleştirilmesinde çok özel, çok çok özel bir anlayışla çalışmalar yapılmış. Rivayet eden ravilerin işte zapt kabiliyeti, yani ezberleme kabiliyetleri, adalet kabiliyetleri, dini yaşamadaki sadakat kabiliyetleri ve benzeri gibi özel şartlar dikkate alınmış. Şakayı çok yapan, latifesi aşırıya giden, boş sözler konuşan, gevezelik eden, gerzeklik eden insanlardan nakiller itibara alınmamış. Gerçekten kılı kırk yarmışlar. Hadislerle ilgili hükümler de ortaya konulmuş. Dolayısıyla işte hadis sahih mi değil mi? İsteyen bugün rahatlıkla kitaplara müracaat ediyor. Bu meseleyi görüp anlıyor. Ben geçmişte örnek olsun diye söyledim. Yaşar Nuri Bey biliyorsunuz dünya değiştirdi. Öztürk, o dahi hadislerle ilgili şüpheleri dile getirmiş olmasına rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakleden, nakle, nakledilen bir hadisi men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar Arapçasıyla kim benim aleyhime bir yalan uydurur, yalan söylerse cehennemindeki, cehennemdeki yerini hazır bilsin. Yaşar Nuri Öztürk diyordu ki bu bütün kelimeleri, harfleri sahih bir hadistir. Biz de ister istemez o zaman diyoruz, İslam tarihi namuslu insanlarla doludur. Allah Resulüne iftira etmek istemeyen pek çok insan vardır. Ortada bu kadar nakil var.
Bu nakilleri yapan insanların tamamı herhalde cehennemin ateşini özlemiyorlar. Özlemiş olsalar yalan söylerler. Yalan söylemekten korkan insanlar olduğunu biliyoruz. Hadis kültüründeki rivayet eden nakil zincirindeki zevatın mesela İmam-ı Buhari'ye ulaşıncaya kadar zincirde Müslim'e, Tirmizi'ye, Mat ulaşıncaya kadar zincirdeki e, şahısların e, bunların uyduranları, uydurmayanları, hadisin cerh, talil denilen illetleri, hastalıkları, yaraları nelerse işte metnindeki efendim nakledenlerdeki bütün bunlar İslam tarihinde Batı'nın hayran kalacağı mükemmellikte ayıklanmıştır. Geçen haftada söyledim. Bizim dinimiz kitabını koruduğu gibi dinimizin müntesipleri, mensupları Kur'an'ın kelimelerini korumak için akıl almaz bir savaş verdikleri gibi Allah Resulü'nü de korumak için müthiş bir savaş vermişler. Allah Resulü'nden gelen nakilleri çok dikkatli süzmüşler. Öyle birkaç kişinin eften püften söyledikleriyle bu mum sönmez. Çünkü kaynağı çok sağlamdır. Ama maalesef zamanımızda Allah'a ve Resulüne iman ve sadakat konusunda kalbi yeterince kökleşmemiş pek çok insan özellikle din ve diyanet konusunda bir takım şüpheleri, belki kendilerini yetersiz görüp aklayamadıkları için olabilir. Bu söz biraz çarpık gelebilir, yani çarpıcı veya e, hakaret görebilir olarak algılayabilirler. Ama ben psikolojik olarak bunun da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar var ki kendilerini din konusunda son derece eksik ve noksan görüyor. Bu sefer kendisini e, aklamak için dini yaralamaya kalkıyor. Böyle insanlar da var. Neyse her halükarda biz sistemimize güveniyoruz. Dinin kaynaklarına, kitaba ve sünnete, kitap ve sünneti bize aktaran bizim öncülerimize, alimlerimize, gayretlerini önümüzde gördüğümüz için kitaplarını, eserlerini, artık internet diye bir şey var, kütüphanelere girebiliyorsunuz. Hadislerin cerh, talil kitapları var, bakabiliyorsunuz, analizler yapılmış. Dolayısıyla bizim abdestimizden şüphemiz yok. Sözün özeti değerli kardeşlerim. Ben bir taraf değilim. Ben bir tarafım.
Benim tarafım Allah'tan yana. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan yana. Allah'ın elçisine indirilen Kur'an'dan yana. Allah'ın elçisine sadık sahabeden, Allah'ın elçisine sadık tabiinden, Allah'ın elçisine sadık sonraki asırların alimlerinden yana. Hükmümüzü de söyledik. Elbette insanların kusurları, zayıflıkları vardır. Ama bunlar da zaten adalet terazisi içinde tartılır ve bir yere konulur. Maalesef bu konular akılla birini ikna etmek mümkün olmuyor. Kalp teskin olması lazım, tasdik etmesi lazım ki Fetih Suresinde de Allah Celle Celaluhu Bismillah huvellezî enzele sekinete fî kulûbil mu'minin liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim ayetini çok açık bir şekilde önümüze koyuyor. Sekinet diye bir kavram var. Kalp itminan diye Kur'an'ın bir kavramı var. Doygunluğa eriyor aldığı bilgilerle. Kalp açılıyor. Bu bizim imanımızdır. Birisinin aklı bunu almıyor olabilir. Bizi çağın dışında görebilir. Biz zaten çağın dışındayız da. Çünkü çağlar üstü olduğuna inanıyoruz dinimizin. Kıyamete kadar baki kalacak, kıyamete kadar hak bir din olarak yaşayacağına inanıyoruz. Çağlar üstü mesajı anlamaya çalışıyoruz. Elbet benim de kusurlarım, eksiklerim olabilir. Ancak çizgiler bellidir. Temel ana çizgiler, ana artel dediğimiz, hani var ya böyle trafikte efendim ana arteller vardır veya insan kalbinde ana damarlar vardır. Bunlar bellidir. Akışkanlığı devam ettiği sürece hakikate ulaşmak mümkündür değerli kardeşlerim. Biraz uzunca bir giriş oldu çünkü sancımız var. Her kimle konuşursak hele günü günümüzde deisti var, teisti var, ateisti var. E varsa var, ne yapalım? Ben de diyorum ki ben Müslümanım. Efendim pek çok insan deist oluyor. Olabilir, ben Müslümanım. Ben dinimin inancını kendim yaşarım, başkalarına da naklederim. Kabul eden eder, etmeyen için Rabbi Zülcelal da zaten insanların kabullerini zorlamaya koymamış. İster kabul ederler, ister kabul etmezler. Bu anlamda uzun söyleyeceklerimiz var, söyleyeceğiz.
kırk hadis bir kültürdür. Tabi kırk hadisi ezberlemek farz değildir, vacip değildir, hatta sünnet değildir. Güzel bir şeydir, müstahap. Allah Resulü'nün teşvikleri söz konusu. Burada bir hadis alınmış. Çantay merhum en başa girişte, ön sözü geçen hafta sizinle paylaşmıştım. Şu hadisi almış, Bismillah diyeyim ben. Men taalleme erba'ine hadisen ibtigâ'e veçhillah. Allah Celle Celaluhu'nun razılığını, memnuniyetini, hoşnutluğunu isteyerek, sırf Allah için, gösteriş için değil, ben ne çok biliyorum diye değil, sırf Allah'a ait olanı e, arzu ederek, Allah'ın rızasını arzu ederek bir kimse kırk hadis ezberlerse لِيُعَلِّمَ بِهِ ümmeti ve o kırk hadisi ümmetime öğretirse, öğretmek için, öğretmek için Allah'ın rızasını kazanmak ve ümmete öğretmek için ezberler, öğrenirse, öğrenirse efendim fi halalihim ve haramihim, ümmete helalları ve haramları öğretmek kastıyla öğretirse haşerahullahu yevmel kıyame. Evet, alimen. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kıyamet gününde o kişiyi alim olarak haşreder. Alim olarak haşrolunmak da çok büyük bir müjde. Şimdi bu hadisin kritiği analizi de yapılmış. Alimlerin bir kısmı demişler ki, hatta İmam-ı Nevevi gibi hadiste çok köklü ve delil bir alim bile demiş efendim bu hadis evet zayıf demiş. Şimdi zamanımızda bir hadis, Allah Resulüne ait söz zayıf hükmünü yiyince zannediliyor ki çöplük. Çöptür yani. Zayıf nedir? İşte araştırılıyor hadisin Peygamberimize kadar olan zincirinde, hadis usulünde böyle bu. Halkalardan birisinde bir noksanlık veya birisindeki bir adamla ilgili bir kuşku, bir şüphe hadisi zayıflatıyor, zayıf deniyor. Ama bu hadis uydurma değildir. Nitekim Hazreti Ömer'e Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İsrailoğullarının, Yahudilerin Medine çevresinde toplantıları oluyordu. Hazreti Ömer gidiyordu, diyordu ki ey Ömer çok müdavim olma. Neden ya Resulallah? Çünkü orada batıl bir şey hoşuna gider, belki kabul edersin. Yani haktan gelmeyen, insan uydurması bir söz hoşuna gider, hak zanneder, belki kabul edersin. Veya hak bir söz senin mantığına uymaz, Çünkü İnci-, Tevrat'ta hak söz de vardır. Bu sefer reddedersin. Bu da Allah'ın hoşuna gitmez. Dolayısıyla bu manada zayıf hadis için de ben bu e, nükteyi kullanabilirim, bu anekdotu kullanabilirim. Zayıf hadis evet güçlü değildir. Ancak Allah Resulü'nden olmadığını iddia edeceğimiz bir hadis de değildir. Şu ölçüyü koymuş bizim büyüklerimiz. Niye bu kadar açıklama yapıyorum? Bu toplumun hadise ihtiyacı var. Sünnete ihtiyacı var. Peygamberimize ihtiyacı var. Özellikle inananların meseleyi iyi yakalamaları lazım. Yaşım artık epey bir mesafe aldı. bin dokuz yüz yetmiş beşten bu tarafa konuşuyorum, insanlarla görüşüyorum. Çok şey biliyorum insanların tavırlarıyla ilgili. Onun için böyle uzun konuşuyorum. Güven olmazsa fayda sağlanmaz. Şimdi dolayısıyla hadis ile ilgili ölçü şudur. Eğer bir hadisin metni veya senedinde bir zayıflık varsa çöpe atılmaz. Eğer o ahlakı teşvik ediyorsa, o zayıf dediğimiz hadis veyahut da eğer o bir Kur'an hakikatini onaylıyorsa, Kur'an hakikatinin paralelinde bir cümle ise o da teşviktir. Eğer o İslam'ın ana temelleri böyle çakışmıyor, çatışmıyor ise şayet o hadis bir teşvik hadisi olarak kullanılabilir. Nitekim Gazali bunu yapmıştır. Gazali'de zayıf hadis var. Var ama uydurma değil. Uydurma hadis ayrıdır, zayıf hadis ayrıdır. Hadisin bir usulü var. Gerçi bu reddiyeyi, yani sünnete reddiyeyi yapanlar da diyorlar, ey kardeşim geç, biz çok usul okuduk. Usulü benim kadar okuyan yok diyor, bir tanesini dinledim. Olabilir ama ben de o usulü okudum. O usule göre zayıf hadisle bir adamın idamına karar veremezsin. Bir adamın ibadetinin olur olmazına karar veremezsin. Bir adamın ibadetine yön veremezsin zayıf hadisle. Ancak bir insanın ahlakını kuvvetlendirebilirsin. Bir insanın insanlara yararlı olmasını teşvik edebilirsin. Bir insanın dinini yaşamasındaki arzusunu güçlendirebilirsin. Zayıf hadiste olsa. Bu konularda bir mani yok. Di, bu konuda dini meselelerin anlaşılmasında, bir tespit, prensip tespiti yapan alimlerimiz böyle bir hüküm vermişler. Sözün özü bu anlamda söylediğim şu. Bu hadis evet zayıf fakat çöp tenekesinin hadisi değil. Allah Resulüne intikaline de kapısı olabilir. Yani bir anlamda. İşte bu bapta İmam Nevevi mesela kırk hadis yazanlardan birisi İmam Nevevi, ona da demişler ki çok ciddi bir delildir. beşinci asır, Hicri beşinci asır Şam'da yaşamış, Neva köyünde doğmuş, enteresan bir insan. kırk iki sene yaşamış, kırk dört tane eser koymuş. Devasa. Her birimizin evim, evindeki efendim Riyazus Salihin İmam Nevevi'nin eserlerindendir. Ona demişler ki efendim bu hadis zayıf olmasına rağmen siz gene de kırk hadis yazdınız. Neden demişler? İmam Nevevi aynı zamanda hadis alimi demiştir ki benim bir gerekçem daha var. Evet bu hadis zayıf görünüyor ama zayıftır da ben de kabul ediyorum. Tabii çöp değil, onu bir defa söyleyelim. Ancak benim bir dayanağım daha var. Benim bir başka dayanağım daha var. O da şu, o da şu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduklarını iyice öğrenip onu duymayanlara aynen nakledenlerin Allah yüzünü ak etsin. Şimdi az önceki hadisi teyit eden, güçlendiren bir başka hadis. İmam Nevevi'nin Erbaun'unda yani kırk hadis kitabında yazılmış bu ve zinciri sağlıklı, sağlam, rivayetinde bir hastalık yok, yani illet yok. Alimler bunu onaylamış. O zaman bir daha okuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan duyduklarını iyice öğrenip onu duymayanlara aynen nakledenlerin Allah yüzünü ak etsin. Değerli kardeşlerim, ben yüzüm ak olsun diye Nevevi'nin bu delilini de dikkate alarak Allah Resulü'nden sadece bir kırk hadis değil, kırk, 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 kırk giden aşağı yukarı bin iki yüz hadis var. O kitaba bir giriş yaptım. Kitaptan okuyacağım. Bu kırk hadisler kimi tasavvuf, kimi kelam, itikat, kimi efendim amel, ibadet ve benzeri gibi çok çeşitli konularda. İşte kutsi kırk hadis falan gibi bu detaylara girmiyorum. Açarsınız. Diyelim en basitinden İslam Ansiklopedisi kırk hadis yazarsınız. Çıkar Google amcada, Google dedede, İslam Ansiklopedisinde onu okursunuz. Etraflıca bulabilirsiniz. Dolayısıyla ben bir faydayı umuyorum bu işle. Hatta birden fazla fayda.
Birincisi, Allah Resulü'nden bize intikal ettiği rivayet edilen hadisleri anlamaya çalışmak ve anlatmak. En önemli gaye. İkincisi, toplumun ahlakında bir çöküş varsa o ahlaki çöküşü durduracak temel düsturları ve prensipleri kardeşlerimizle, insanlarımızla paylaşmak. Üçüncüsü, Balıkesir'de yetişmiş bir alim Hasan Basri Çantay'ın ismini bu vesileyle duyurmak ve onun koyduğu eseri gözden geçirmek. Dolayısıyla başka sebepler de söylenebilir. Biz kırk hadis okumaya devam edeceğiz. Çantay merhum ilk yayınladığı kırk hadis. Geçen hafta söyledim. kırk hadisi bir araya getirmiş küçük bir kitapçık, Risale deniyor ona. Şimdi ona mektup da deniyor. kırk hadis yayınlamış. Böyle kırk, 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 kırk sonra birleştirmiş on tanesini kitap olmuş. Birincisinin girişinde şunu söylüyor. Bu kitap birinci kırk hadisi ve meallerini içermektedir. Bundan sonra müteakip kitaplar da inşallah ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kırk hadislerden ve meallerinden mürekkep olacak. Yani oluşacak, birleşecek. Bu suretle dindaşlarımız bir hadis külliyatı, peygamber sözleri topluluğuna kavuşmuş bulunacaklar. Yalnız Müslümanların değil, yalnız Müslümanların değil, bütün insanlığın maddi ve manevi saadetlerini temine, onun da amacı bu ve hak yolunu göstermeye yarayacak olan bu bereketli hadisleri ve metne en yakın anlamları yani meallerini herkesin seve seve okuyacağına ve başkalarına da okutacağına ve onları yükte hafif pahada ağır cevherlerden daha üstün ve daha kıymetli armağan olarak saklayacaklarına inanıyoruz. Yani tevfik Cenab-ı Hak'tan, yani yardım Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerindendir. Bir hadis meali daha okuyup bugünkü dersimi kapatacağım inşallah. Mişkatül Envar diye bir eser. Orada geçen bir rivayet daha var. Kim ümmetimin dinine ait kırk hadis ezberlerse, hıfzederse Allah onu dini iyi anlayan, yani fakih, fakih dini iyi anlayan, dini kavrayan olarak baas eder. Yani yeniden diriltir. Her kim Allah Resulü'nün yani dinimizin, her kim ümmetimin dinine yani İslam'a ait kırk hadisi ezberlerse Allah onu fakih yani dini çok iyi anlayan olarak yeniden haşreder. Ben de kıyamet günü ona hem şefaatçi hem de şahit olurum.
Şahit ol ya Rab. Bu çok önemli. Bu bapta çok çok ciddi manada, ciddi manada kapı açıcı bir hadistir veya Allah Resulüne bu anlamda yardım etmektir. Ben başka şeyler de söyleyebilirim. Sözü uzatabilirim. Sözü çok fazla da uzatmak istemiyorum. Zannederim yirmi dakikamız, kardeşimize bir daha döneyim, doldu. Biz kısa kısa bunları biraz söylemek istiyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta bir ve ikinci hadisler itaat kültürü başlığıyla size takdim edilecek. Bildiklerimizi de inşallah sizlerle paylaşmak istiyoruz. Son söz. Hadisten kuşku duyma. Duyarsan kaçarsın. Hadisi araştır. Bugün araştırmak için yeterince elinde bilgi, belge bulabileceğin kaynaklar var. Allah Resulü'nün hadislerinin kitapları, P D F dahil olmak üzere pek çok ilim sahibi insan tarafından neşredilmiş, yazılmış, çizilmiş, hatta analizleri yapılmış pek çok akademisyen kardeşimizin gayreti, çalışması var. Biz bir dünyanın kahrı içinde yaşıyoruz. Huzura ermek istiyoruz. Ciddi bir mümin olmak istiyoruz. Son nefeste imanla dünyadan göçmek istiyoruz. Rabbimiz inşallah kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullah. Allah'a emanet olun.